Pasta.
Ne?
Pasta.
Annen de annen döver bizi. Olmaz, döver. Ne oldu?
Ama ne yapacağız?
Neyi ne yapacağız?
Şimdi
Sen benimle pazarlık mı yapıyorsun?
annene sen bir şey söyleme.
Ne?
Pasta
Ama anne bizi döver ki.
Biz biz ne yapacağız? Ona şaka yapacağız. Şaka yapayım mı ona?
Ne yapacaksın?
Şaka.
Kime? Ne şakası yapacağız?
Ee, pasta şakası.
Pasta şakası mı yapacağız? Nasıl?
Ee, bizi kızacak. Yiyeyim hepsini.
He, annene yedim diyeceksin. Ama yemeyeceksin. Anne öyle şaka yapılır mı?
Şaka yapayım. Da anne. Şaka, şaka yapayım mı?
Yapalım.
Ne şakası yapayım?
Ne istiyorsun?
Pasta şakası.
Nasıl olacak?
Ee, biz hepsini yiyeceğiz. Kızacak bana.
Sana kızacak. Ee, ama neden kızacak sana? Hı?
Ne yapacak?
Ama neden kızacak sana?
Gel yapayım.
Ne ne yapacak?